Türkiye'nin en saçma, görünce böyle hay ben böyle kanalı sikeyim ya diyeceğiniz kanala hoş geldiniz. Bulmuş onlar yem değil oğlum. Çöp onlar. Dur sana yem dökeyim. Bu arada bu kanala bir şans verin lütfen ya. Bak 6 ayda anca 100 aboneye geldim lan. 6 ay lan, 6 ay, 6 ay. Biraz abone olun ya. Oğlum çok mu zor? Ya abi siz bilirsiniz. Keyfiniz bilir. Şimdi ki konumuz ki bahsetmesi gereken birisiyim. Şişmanlık. Şişmanlık nedir? Ondan sonra şişmanlık iyi mi kötü mü? Kötü diyeceksiniz de ben detaylı bir şey söyleyeceğim. Çünkü bu videoyu yapmama sebep olacak bir sürü şey var. İlk olarak okullarda dışlanıyoruz. Bazıları şey falan diyor artık, şişmanlığın özgüven gerektiren bir şey olduğunu düşünenler var. Yalan, külliyen yalan. Çünkü bak şişmanlık benim kırmızı çizgimdir. Çünkü ben de doğal olarak böyle. Çünkü ben de şişmanım. Şişmanlık boktan bir şeydir. Bak ben ilkokuldan beri dışlanıyorum bak. Dışlanıyorum. İlkokulda hatırladığım kadarıyla ben onları yakalayamıyordum ya. O yüzden de benimle kovalamaç oynuyorlardı. Dalga geçiyorlardı. Ben de bilmiyorum sanki amına koyayım. Benim gidiyorlar beslenme çantamı döküyorlar. Ondan sonra da neymiş ben onları dövüp dövmek için kovalayacağım diye. Enayi miyim oğlum ben? Evet yani başıma çok şey geldi. Bu zayıf ipnelerden böyle yiyip yiyip kilo almayanlar ya da iştahsız olanlardan. Bu ipnelerden bunlardan çok çektim ben. Ben zamanda dedim bu arada 6 ay önce, 5-6 ay önce falan 125 kiloya bastım. Ciddiyim bak, kortizon. Ben zaten normalde de 12-11 yaşlarında 100 kiloya yakındım. Ondan sonra hastane neyse. <clears throat> Ben çok şey yaşadım abi. Bak bağıramıyorum da amına koyayım. Saat gece 3 ve ben burada kendi kendime konuşuyorum. Az önce odama amcam bastı. Kamerayı görünce özür dilerim deyip gitti. Ben şimdi çok küçükken hatırladığım kadarıyla 7-8 yaşlarında 40 kilo falandım. Anormal bir derece. Yani şu anda yaşıtlarım 40 kilo. Bazıları ama. Mesela Efe. Efe'yi tanımıyorsunuz. Tanımayın, boş ver. Ya da tanıyın, ne yapıyorsanız yapın. Instagram'ını koyarım. Yani 40 kilo oğlum çocuk. Ama yakışıyor ona. Kısacası Efe'nin bu yaşta yani Efe 13 yaşında bir çocuğum. Şu anda 45 kilo bir çocuk. Ben 7-8 yaşlarındayken, o da 6-7 bilmiyorum işte. O yaşlardayken 40 kiloydum. 35-40 kilolardaydım. Ve anaokulda benim şişmanlığımla dalga geçmediler. İlkokulda başladı bütün hastalıklar, bütün boktan, sikimsonik şeyler. Bütün piçler beni buldu ilkokulda. Herkes değil bu arada. Sene tabii 2010, 2012, 2013. Ondan sonra 5. sınıftayım. O zaman arkadaş ortam biraz genişledi ama gene de dışlanmam bitmiyordu. Dışlanma var ya, kıçımdan çıkmış ağzıma girmeye çalışan bir yılan. Amına koyayım. Hem de piton yılanı bildiğin. Bu yalnızlık çok farklı bir şey. Yalnızlık, dışlanmak farklı şey. Dışlanmak kötü hissettirilmek için yapılmış bir şey. Sanki ben makinayım ve üzerime su döküyorlar gibi. Ondan sonra 3. 4. sınıfa kadar ben bunlarla uğraştım. Bir tane çocuk vardı hatta, adını söylemeyeceğim. Annem hala onun teyzesiyle arkadaş. <laughs> O yüzden söylemek istemiyorum.
Yani o çocuk bak şöyle bir mevzu vardı. Çok saçma bir durum. O çocuk benle küs olunca kilomla dalga geçiyordu. Benle dalga geçiyordu. Ayrı zamanda ben o zaman oyunlardan biraz uzak bir tiptim. Cidden yani bildiğin cahil muamelesi görüyordum. Berbat bir durum. Bir de üstüne şişmanlığımla da dalga geçiyorlardı. Ekstra berbat bir durum. Ben o yüzden de numaradan barışıyordum onlarla. Arkadaş oluyordum. Yani ben normalde o çocuğa hiç meraklı değilim ki şu an görüşmüyoruz. Sorun yok. Görüşmeyelim. Bana ne? İşte ben bu çocukla şey işte bu çocuk bana dalga geçiyor. Ben küsken. Ondan sonra arkadaş olunca da bir şey yapmıyor. Beni rahat bırakıyor. Rahat veriyor. Yani beni bir salıyor ya. Oğlum bak bağırıp çağırıyorum. Vallahi sorun olacak ha. Ben de bu yüzden numaradan barışıyordum. Bu çocuk barışmayınca da yeter artık diye saldırıyordum çocuğa. Çünkü rahat bırakmıyor ya. Oğlum bir rahat ver yani. Ne yaptım oğlum ben sana? Ha doğru. Çok suçluyum ya. Şişmanım oğlum. Şişmanım yani. Bütün dalgaları, bütün bana yapılan düzenbazlık, bokluk her şeyi hak ediyorum. Çünkü yemişim yemişim sıçmamışım amına koyayım. Çocuk zaten böyle sarışın bir tipti yani. Şu anda büyümüştür. Berkecan diye geziyordur ortalıkta pezevenk. Abi adalete bak ya. O pezevenk orada dolaşıyordur. Kızları takmıştır koluna böyle. Geziyordur. Ben ne yapıyorum? Yatıyorum oğlum evde. Bir bok yapamıyorum ki. Ondan sonra 5. sınıf geldi. İlk zamanlar gene benimle uğraşıyorlardı. Bu arada şu anda 13 yaşındayım. Ve tabii o zaman 10-11 yaşlarında ben gene yani arkadaş çevrem vardı. Ama onlar için tam arkadaş değildim. Onlar beni seviyordu diye biliyorum ama şahsen sevseler de herhalde aralarına alırlardı. Ne zaman alıyorlar, alıyorum şimdi diyecekler o kişiler izliyorsa, sanmıyorum izlediklerini. İzliyorsa şimdi diyecekler ki alıyoruz lan nankör ibne falan diyecekler şimdi. Almıyorsunuz oğlum. 2 dakika konuşuyoruz. Böyle grupça toplandığımızda unutup gidiyorsunuz oğlum. Ben orada geride kalıyorum. İlerliyorsunuz. Nasıl? Birdenbire baktım ileridesiniz. Sonra bir daha geri dönemiyorum. Ondan sonra proje ödevleri çıkar ya böyle. Bak ne zaman proje ödevi çıksa yine grup şey yapacaklar ve ben gene yani grupları toplayacaklar ve ben gene yalnız kalacağımı hatırlayacağım diye korkuyordum artık. O anda var ya sınıfta herkes böyle birbirleriyle böyle anlaşıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Beni sonra yalnız bir şekilde oturuyorum ve ağlamaklı oluyorum. Böyle grup yapıyorlardı. Ben de yalnız kalıyordum oğlum. Cidden böyle. Onlar orada ben şey yapıyor, ben de yalnız kalıyordum. Üzülüyordum ya. Cidden çok sıkıntılı durumlar. O zamanlar bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi şu anda okul yok ya, bana bitti gibi geliyor. Bitmedi. 10, 11-12 arası. Ben şahsen bunu yani 6, 7, 8 yaşlarındayken başladım. Şimdi 13 yaşındayım. Okul olsaydı hala yaşayacaktım. Ki Instagram'daki gönderilerimin beğeni oranı diğerlerine kıyasla, diğer arkadaşlarıma kıyasla artık ne atıyorlarsa kendilerini bir bok sanıyorlar. Onlara 100 beğeni, 110 beğeni, bana ise maksimum 15-20 beğeni.
Trajikomik artık bana göre. O içim rahatlıyor ya, böyle derdimi falan anlatıyorum, böyle sıkıntılarımı istediğim gibi küfredebiliyorum. Dertlerimi içime dökebiliyorum. 11-12 yaşlarına geldim. O zaman da Avcılar'a taşındık. Ne kadar şiş koymuşum lan. Hele hele şuna bak, maşallah. 11-12 yaşlarım yani şurada gördüğünüz. Burada ise Avcılar'dayım ve çok yalnızım bu sefer. Oradaki insanlar bana göre daha vizyonsuz, daha piç kurular hepsi. Birkaç tane aklı başında insan var tabii ki ama geri kalanı var ya, Allah hepsinin bin türlü belasını versin. Allah belalarını versin ya. Onlar var ya, onlar bir damlacık suyu hak eder mi lan? Şu an nefretimden konuşuyorum. Belki size göre onlar çok iyi insanlardır ama şahsen ben nefretimden konuşuyorum. <laughs> Böyle kız dayanışması. Korktum lan. Yani bir iki tane ilgi gördüm. Ondan sonra dersi dinlemeyen, etrafındaki insanları görmeyen, yıkık bir tip. Sus lan. Bir şey anlatıyorum burada. Gudubet. Bu piçler şey yapıyor oğlum. Bildiğin yani ergen ergen şeyler yapıyorlar yani. Yok Instagram'da. Ben şimdi onların Instagram linkini atmak isterdim de. Götüm yemiyor ki, yemesin zaten. Bu kadar da göt. Bir zaman sonra çuvallarım. Bunlar kısacası beni dışladılar ve ben böyleyim. Böyle etrafımdaki kimseyi görmüyorum. Böyle hocaların sevmediği asosyal tipim. Hocalar beni ne merak ediyor, ne soruyor, ne ediyor. Çünkü ihtiyaç bulmuyorlar ki, doğal bir şey. Kısacası orada yokmuşum gibi davrandım. Çünkü zorunda bıraktılar. Ben de o zaman bayağı bir enerji içecekleri falan, enerji içeceği, kola, cips, bunlar benim hayatımdı. Saçma değil mi? Hiç saçma değil. Zayıf insanlar anlamaz. Şişman insanlar gelsin. Bak ne kadar şimdi işte bayağı köküzlüyordum. Neyse ki bıraktım. Hatta videom bile var yani. Bildiğin yani böyle köküzlüyorum oğlum. Böyle her yerde enerji içecekleri, You Can, ondan sonra Burn, Monster, Red Bull, Coca-Cola, Pepsi, Lay's, Doritos falan havada uçuşuyor. Bunlar meğerse ben hiç fark etmemişim. Meğerse üzüldüğüm için bunları yiyormuşum. Bunlar bana iyi geliyordu. Eve gitmek için sabırsızlanıyordum. Çıkışta zilini duymak, ondan sonra hemen evimizin önündeki bakkala varıp oradan bir şeyler almak en büyük hayalimdi. Abartmıyorum. Çok büyük bir hayalimdi. Böyle böyle gitti. Ondan sonra Allah'ım benim. Bir aya yakın kaldım. 10 gün ya, 10 gün, ondan 10 günden fazla normal hastane odası, ondan sonra yoğun bakım. Yoğun bakımın sebebi ise yani yoğun bakımda yani oradaki teknikler, plazma tedavisi falan var ya işte. Onlar beni iyileştirecekti. Çünkü yani teknik yani yoğun bakımlık bir durumda değildim. Öyle bilincin kapalı falan, bir yer sakatlandım, öyle bir durum yok. Allah'a şükür. Kortizon. İşte o görüntüdeki halim. Burada var ya, tam 125'e bastım. 125 kilo. 13 yaşına girmişim. Daha yeni girmişim. Bacak kadarım. 125 kilo ne lan?
Ha, video devam ediyormuş. Ha. 125 kilo ne lan? Oğlum nesin oğlum sen? Oğlum 13 yaşındasın, yavaş amına koyayım, yavaş yavaş. Dünyayı yedin amına koyayım. Afrika'daki kıtlığın sebebi olmuşum amına koyayım. Hala yiyorum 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 yiyorum. Bir de bana tuzu yasakladılar da. Bir zaman sonra unutuldu gitti o. Yani tuzsuz çorbalara ben köküzlüyordum şeyi. Dayanamadım. Yani karabiberi, isotu köküzlüyordum çorbalara. Öyle besleniyordum. Bir de limon da sıkıyorum böyle hayvan gibi. Acayip ekşi acı bir şey oluyordu. Bir dönem öyle geçti. Ondan sonra bu sefer de iyi son kilo vermeye başladım. Evet. Şu anda hatta süreçteyim. Ta o günden başladım. 125'tim ya. Şu an en son tartıldığımda bu hafta tartıldım, 95'e düştüm. Ben bir de ayda bir video atıyorum ya. Artık öyle bir şey yapmak istemiyorum. Artık öyle bir şey yok. Artık yani öyle. Bir de ben her ay video atıyorum ya. Her ay böyle daha her videoda böyle zayıf çıkıyorum. İşte çünkü diyetteydim. Bak. Dur. Neyse ben bir şey ölçtüm, boş verin. Şimdi ise şişmanlık ya gayet güzel bir şey mi? Cidden güzel bir şey mi? Bu arada ben bu şişmanlığımı içimdeki nefretten dolayı yapıyorum. Çünkü en yakın zamanda böyle kişileri çok iyi bir şekilde ezebilecek bir duruma gelmek istiyorum. Bu nefret ettiğim kişiler, genelde bunları vizyonsuz derim. Böyle bad girl, bad boy diye takılan tipler olur ya. Onlara karşı yani şey yapmak için, onları üzecek bir konuma gelmek için. Şimdi diyeceksiniz ne diyorsun, ne zırvalıyorsun falan diyeceksiniz ama yani ben olsam öyle derdim kendime. Olay şu. Benim şöyle başlıyor. Ben dışlanıyorum hayatım boyunca. Ondan sonra beni mutsuz ediyorlar, yalnız bırakıyorlar, dışlıyorlar. Ben sanki farklı bir şeymişim gibi, engelli bir insanmışım gibi. Onlardan ayrı bir şeymişim gibi muamele yaptılar bana. Orospu çocukları. Bak acımasızca küfür etmemin sebebi de bu bu arada. Acımasızca küfür ediyorum çünkü nefretim burada anlatıyorum, kırmızı çizgiye aşıp duruyorum. Bu yüzden de çenemi tutamayıp küfür etmeye başlıyorum. Ve bağıra bağıra konuşuyorum. Valla şikayet gelecek ha. Ayna bitti, beni mi sikeceksin şimdi ibne? Düşünsenize. Sen sırf onlar gibi değilsin diye TikTok çekmiyorsun. TikTok çekmek bak kötü bir şey değil. TikTok'u onlar gibi çekmiyorsun. Ya da yani onların yaptığını yapmıyorsun. Bad boy. Dışlanıyorsun. Ben bir süre sonra artık o insanlardan düşmanlık beslemeye başladım cidden. Artık böyle gözümü kapatınca diye bunlardan bahsediyorum ya. Aklıma neler geliyor yani böyle. Şu anda aklıma geleni iş yapacağım. Mesela genelde yolda böyle bak. Ben AVM'ye gittiğimde böyle tipler görüyorum böyle.
Arada böyle AMV'ye gidiyorum havam değişsin diye. Böyle tipleri görüyorum böyle. Böyle saç üstleri böyle kıvırcık. Yanları almış böyle. Mor bir sweatshirt giymiş. Bak bunlar dış görünüş bu arada. Böyle illa böyle tiplerdir diye söylemiyorum ama beynim, duygu tarafım, kalbim yani. Onları dış görünüşten çözmüş ve beynime iletiyor oluyor. Diyor ki bunlar düşman. Bunların git derisini canlı canlı yüz diyor. Küfretmek istemiyorum bak. Beynim diyor ki onlar seni bu hale sokarken, senin vicdanını kaybedecek kadar kötü bir duruma getirirken düşünmedi. Sen peki onların derisini canlı canlı yüzerken neden düşünürsün ki? Değil mi? Yani böyle aklıma geliyor, böyle ben bir tane bıçak sallıyorum böyle adama böyle fıçık fıçık diye kesiyorum böyle. Bayağı psikopatça şeyler geliyor aklıma ama psikopat değilim ben. Çünkü nefret oğlum. Nefret ve psikopatlık çok farklı şeyler ama kısacası bu nefrete sahip kişi böyle böyle giderse, bu nefrete sahip olarak giderse çok kötü şeyler yapabilir. Ağzım kurudu çünkü aralıksız konuştum. Şu anda 26 dakikaya geldik. İnsan bir zaman sonra böyle onları bir ucube gibi görmeye başlıyor. Onları düşmanlık besliyor. Onları ayrı bir kefeye koyuyor. Kısacası böyle. Bak bu videoyu izleyin. Ayrı zamanda şunu da söyleyeyim ki şişmanlık bir özgüven değildir. Ben neler yaşadığımı anlattım size. Şişmanlık boktan bir şeydir. Hem de öyle bir boktan ki, öyle bir sorun ki. Saçlarım hayvan gibi yağlandı bu arada. Şahsen senelerce bunu yaşadım ki söyleyeyim size. Ondan sonra bak şöyle. Ben 125 kiloyken oğlum yürümek bile sorundu lan. Bakın şimdi. Bakın. Şöyle bir bakın. Bakın şimdi. Görüyor musunuz lan? Heh. Bakın. Böyle gidiyordum ya. Bak bu taraf sürtünüyordu. Şimdi öyle bir sorun yok Allah'a şükür. Çünkü 30 kilo verdim toplamda. 125'ten bugüne. Ama böyle giderken böyle şey oluyor. Böyle derin sürtünüyor ve bacağının sadece o kısmını keser gibi yani. Sanki daha kısa bir bacağın varmış gibi. Bacağının o kısmını kullanıyorsun. Ondan sonra yani sorunlar yaşıyorsun. Sürekli yemek yiyorsun. Yemek yedikçe ölüm tehlikesi ve kötü şeyler daha çok artıyor. Ayrı zamanda dış görünüşün boktan bir hale alıyor. Size bir şey göstereyim mi? Tamam. Özgüvenimi zirvelere çıkartıyorum. Özgüven değil de cesaretimi. Size bir şey göstereyim mi? Al size şişmanlık güzel bir şeydir amına koyayım. Al. Al. Al size şişmanlık. O yüzden yapmayın. Ne yaparsınız yapın. Şişman olmayın. Kilo verin. Hayvansınız amına koyayım. Afrika'daki kıtlığın sebebi biziz lan. Ama biz masumuz. Çünkü Biz de iyi insan olabilirdik. Biz de anlaşılabilecek insanlardan olabilirdik ama insanlar böyle bakmıyor. İnsanlar dış görünüşten başlıyor. Ön yargılı. İnsanların zaten aslında duygu böyledir. Ben de mesela dış görünüşten çözmüşüm ama şahsen ben şişman olmasaydım ya da şişman olsaydım da onlar böyle olmasaydı ben şahsen onlara karşı böyle bir düşmanlık beslemeyecektim. Onlardan nefret etmeyecektim. Onları derisini canlı canlı yüzmek, ondan sonra kafalarına şeyli kırbaçla, çivili kırbaçla vurmak isteyecek duruma gelmeyecektim. Neden bu duruma geliyorum? Kıskanıyorum oğlum. Onlar adinin teki, geri zekalının teki. Hayattan her şeyi bildiklerini sanıyorlar. Dünyanın kendi etrafında döndüklerini sanıyorlar. Düzgün davrananlara laf atıyorlar. Ve onlar daha çok kazanıyor. Kilo verin. Ve size böyle yapan kişilere ne yapıyorsanız yapın. Kimi affeder, kimi ise benim gibi zarar vermek ister. Zarar vermek değil de onları üzmek ister. Şahsen onlar da üzülmeyi hak ediyor bana göre. Neyse. Gergin bir video oldu. Kanal konsepti böyle geçmeyecek. İstiyorsanız komik video da yapabilirim. Bumbuş. Video girişi, kusura bakma. Kusura bakmayın, saygımdan size yapamadım, ona yaptım. Hadi bay bay.